Evet, herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve yeni bir haftadayız. İyisinizdir inşallah. Kova burçları ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumcu olacağım. Kova burcu, bu yakın zamanda neye gözyaşı döktünüz veya bir gözyaşı dökeceksiniz? Yani bir şey duyacaksınız, duygulanacaksınız ve gözyaşı döküyorsunuz. Bu dönem öylesiniz galiba. Böyle bir hassas, böyle bir hani dokunsan ağlayacakmış gibisiniz. Bir çocuk ya da bir bebek kaybı mı var ya da bir işte ya da bebekle ilgili mi sıkıntı var bilmiyorum. Bir çocuk, yani bebekle ilgili bir sıkıntı var. Sıkıntı yaptığınız şeyde inanın güzel şeyler yaşayacaksınız sonrasında. Bir şeylere sıkıntı yapıyorsunuz, içinize yani onu konuşuyorsunuz, düşünüyorsunuz, büyütüyorsunuz ama gerek yok çünkü güzel, daha güzel göz aydınları var hayatınızda. Bu hani bir iş olabilir, bir okul olabilir. Sanki böyle bir taraftan bir sıkıntı varken diğer taraftan güzel kapılar açılacak size. Kalben istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Sanki böyle bir onun dua ediyorsunuz. Onun için dua ettiğiniz bir şey var. Bununla ilgili güzel bir gelişme var. 8 ve 7 çıkmış, 87. Böyle bir numara da olabilir. Haber alabilirsiniz böyle birinden. Numaraya sahip, telefon numarasına. Kim için bu kadar eğiliyorsunuz ya da bir tavizde bulunuyorsunuz? Bir şey için ya da bir konu için. Belki istediğiniz bir şey var, yaptırmak için her böyle eyvallah yapıyorsunuz sanki birine. Böyle bir sabır gösteriyorsunuz ama çünkü işiniz var, o yüzden sanki işte ben diyorsunuz buna katlanayım, bunu ya da hani buna nasıl söyleyeyim, eziliyorsunuz açıkçası bu kişinin karşısında sanki. Böyle bir duruşunuz var. Böyle kırılgan, hani belki şöyle bir şey, bir evliliğiniz vardır ya da özel hayatınızda işte bir yanlış yaptınız ya da bir o kişiye karşı mahcupsunuz, o da olabilir. Gidiyorsunuz böyle karşısında eğilip yani böyle boynunuzu kırmışsınız. Böyle özür diliyorsunuz belki hani mahcupsunuz. Hakikaten onun verdiği şey var, böyle ayaklarına kapanma durumu var gibi. Ya bu gerçekten özel hayatınızla ilgili yaptığınız yanlıştan dolayı ayağına kapanıyorsunuz veya işte bir şeyi de karşı taraftan bir alacağınız bir şeyiniz var. Alttan alıyorsunuz, böyle bir el pençe gibisiniz yani. Öyle bir durum var.
Şey gibi olabilir bu, hani karşı taraftan bir şey gelecektir. Aa işte ben bunu yapsam ne olur, nasıl olsa gelecek olan bir şey vardı da olabilir. Ya da işte bir işinizi yaptırmak istiyorsunuzdur. O kişi sizi yoruyordur. Ona sıkılmadan sabır göstererek eyvallah diyorsunuz yani. Böyle bir durum var. Yani istemeden yapıyor olabilirsiniz veya işte yanlış bir şey yapmışsınızdır. Kandırmışsınızdır, birini aldatmışsınızdır belki. Bunun özrü de olabilir. Böyle bir konu da olabilir. Sanki hata yapmış olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Birinin böyle bir size karşı şeyi var. Kızgınlığı mı, öfkesi mi, bu başka bir şey. Yani nasıl söyleyeyim? Bir şey var birinin size karşı. Yani birinin birazcık ahını almış olabilirsiniz. Ona dikkat edin. Yani bir şeyleriniz ters gidiyorsa, şey yapıyorsa, birinin bir haksız yere canını yakmış olabilirsiniz. Bunun bedelini ödeyebilirsiniz sanki. Eğer sizi ağlatmadıysanız problem değil. Karşı taraf bunun bedelini ödeyecektir. Yani iki kişiden bir taraf böyle bir karşı tarafı üzmüş, ağlatmış olabilir. Bu sanki bunun acısı çıkacakmış gibi. Göz aydın alacaksınız. Çok yolunuz var bu arada. Yani bir şeye, birine devamlı onun yanına gidip gelebilirsiniz. Ne bileyim bir hastanız vardır. Devamlı hastaneye gidebilirsiniz veya ev ziyaretine. Yani mecburi bir gidip gelme. Yani biraz da şey, sıkıntı var bunun içinde. Yani keyifli bir gezme ya da gidip gelme değil bu. Çok yakın zamanda bir para geçecek elinize. Belki bu şey parası, yani böyle küçük bir para değil ya da her zaman aldığınız, çalışıyorsunuz bir maaş, bir harçlık gibi bir şey değil. Daha büyük sanki bir şey, bir tazminatınız olabilir, bir miras konunuz olabilir. Bununla ilgili olumlu bir gelişme var ve bununla size bu konuyla ilgili elinize geçecek olan para var. Bu da sizi gerçekten mutlu edecek çünkü hani bir takım konularla ilgili sıkışmışlığınız var. Belki gereksiz harcamalarda mı bulunmuşsunuz? Yani çok alışveriş mi yaptınız? Böyle durmadan bir takım şeyleri, sorunları kapatmak için bir psikolojik bir şey de olabilir. Böyle şeye hiç düşünmeden alışveriş yaptınız belki de. Veya gereksiz evinize bir eşya aldınız. Hiç gerek yoktu. Bunun böyle sonra pişmanlığını duyabilirsiniz ama bu bir takım bu gelecek olan şeyler sizi rahatlatacak ya veya eşinizden gelecek olan bir şey olabilir evliyseniz. Eşinizin işte maaşıyla ilgili çok daha iyi bir gelişme olabilir ya da aileden gelecek bir destek veya bir miras, bir konu olabilir. Böyle bir elinizde bir bollaşma söz konusu. Bu da sizin hoşunuza gidecek çünkü bayağı bir açılmışsınız açıkçası. Yani gereksiz şeyleri almışsınız, gereksiz Harcamalarda bulunmuşsunuz. İşte atıyorum evinizde bir koltuk var. Aa, eskidi deyip atıp yeni bir koltuk almışsınız ya da kıyafet anlamında da olabilir. Yani sonradan pişman olacaksınız ya da olmuşsunuz açıkçası. Uykunuz mu yok? Uyku tutmuyor mu? Sanki böyle bir uykusuzlukla ilgili gözleriniz böyle şey gibi ya da işte gözle ilgili bir rahatsızlığınız var. Sanki işte yorgunluk, uykusuzluk da yaşayabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var sanki. Aa, yapacaksınız bir şeye. Böyle çok şaşırıyorsunuz. Sanki şey bir bu hani kötü değil ama şaşırılacak bir şey. Aa, işte bu nasıl oldu ya da nasıl yaptı, nasıl falan şaşıracağınız bir haber var. Bir borç durumunuz var. Birine bir parayla ilgili bir borç alacak durumu var. Belki siz verdiniz, belki karşı taraf verdi. Sanki böyle bir yavaş yavaş onu ödemeye mi başlayacaksınız ya da karşı taraf bunu talep edebilir. Belki siz böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani parayla ilgili bir alışveriş var. Yüksek bir binaya gidiyorsunuz. Burası sizin evin, sanki sizin eviniz başka bir yer, burası başka bir yer. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Sizin bulunduğunuz yerden daha farklı bir yer sanki. Bir yol yapıp yüksek bir binaya gideceksiniz. Bir ev de olabilir. Evse altta bir dükkanı olan bir yer, üstte daireler var sanki. Veya işte bir resmi bir yer olabilir. Bu girişte olan bir şey olabilir. Üstte başka şeyler olabilir. Yani bir bina, orasıyla ilgili halletmeniz gereken bir durum var sanki. Birinin evi ise de burası, gidip orada kalabilirsiniz. Yani buraya gidip ama yol gideceksiniz. Yani yakın bir yer değil sanki burası. Gözünüze dikkat edin. Gözle ilgili bir şey yaşayabilirsiniz. Sevgili kovalar. Güzel gelişmeler var hayatınızda. Dediğim gibi bir konuyla ilgili, parayla ilgili özellikle rahatlamalar var. Alma verme dengesine dikkat edin. Sanki böyle bir çok para devamlı kaynağınız var gibi harcıyorsunuz ama gereksiz harcamalar. Buna dikkat edin. Sonra pişmanlık duyup ya da sıkıntı duyabilirsiniz bu konuyla ilgili. Umarım her şey gönlünüzce olur. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.